Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere kabak çiçeği dolması pişireceğim inşallah. Nasılsınız arkadaşlar, neler yapıyorsunuz? Misafirim gelecek, Hacer'im gelecek, arıcılık hocam, onun sevgili tontiş babaannesi gelecek. Arkadaşlar yazdan atmış ol-, difrize atmış olduğum kabaklarımı bu şekilde tencereme diziyorum arkadaşlar. Tenceremde çok manidar gördüğünüz gibi. Tenceremde kabak tenceresi zaten. Tereyağımız da mis gibi mutfağa sardı arkadaşlar.
Hastane devlet hastanesi değil ya. Zehra'yı kaçırma da.
Arkadaşlar bu hızlandırılmış yerde e, benim Instagram hesabım için hazırlamış olduğum görsel. Oradan da beni takip etmek isterseniz geleneksel nokta lezzetler dört arkadaşlar.
Hastane devlet hastanesi değil mi?